Çok kıymetli Iğdırlı hemşerilerim, basınımızın güzide temsilcileri, her ay mutat olarak yaptığımız asayişimize ilişkin, ilimizin kamu düzenine ilişkin bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Iğdır ilimizde Allah'a çok şükür önümüz, geçmiş, geçtiğimiz ay çok ciddi bir asayiş olayı meydana gelmemiş. Emniyet güçlerimiz her konuda aktif bir şekilde görevlerini icra etmişlerdir. Bizim güvenlik bürokrasimizle, arkadaşlarımızla başta terör olmak üzere organize suç örgütleriyle, uyuşturucuyla, asayişe müessir fiillerle, yakalamalarla, trafikle, göçmen kaçakçılığıyla ilgili mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor.
Ben burada ilk önce asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yapılan icraatlarda neler olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. yüz otuz beş araması olan şahıs yakalanarak adli birimlere veya cezaevlerine teslim edilmiştir. Bu yakalama olaylarına aralıksız bir şekilde devam edeceğiz. Asayiş, asayişe müessir suçlara karıştığı tespit edilen toplamda otuz şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. Göçmen kaçakçılığı suçlarıyla mücadele kapsamında kırk bir düzensiz göçmen yakalanmış, geri gönderme merkezine teslim edilmiştir. yedi göçmen kaçakçısı yakalanmış, bu şahıslardan ikisi tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. dördü de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Düzensiz göçmenlerin yakalanmasından daha ziyade biz organizatörlerle mücadelelerimizi yoğun bir şekilde yürütüyoruz. Hem jandarmamız hem emniyetimiz bu konuda yoğun gayret gösteriyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Terörle mücadele kapsamında otuz küçük, bir orta çaplı olmak üzere toplam otuz bir operasyon Iğdır ilinde gerçekleştirilmiştir. Bölücü terör örgütü, örgütü mensuplarına muhtemel sığınak, mağara, barınma alanları kontrol edilmiş. Gerçekleşen operasyonlar neticesinde bölücü terör örgütünce çok eski zamanlarda kullanılan iki farklı mağara tespit edilmiş. Mağara içerisinde E P düzeninde kullanılabileceği değerlendirilen toplam sekiz adet piknik tüpü imha edilmiştir. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme, FETÖ, P Y D suçundan kesinleşmiş on üç yıl dört ay hapis cezası ile aranan bir şahıs yakalanarak Iğdır S tipi cezaevine gönderilmiştir. Aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar neticesinde iki şahıs yakalanmış ve bunda S tipi cezaevine teslim edilmiştir. Sosyal medya üzerinden terör örgütü propagandası yap-, yaptığı tespit edilen üç kişi terör örgütü propagandası yapmak P K K K C K suçundan adli işlem başlatılmıştır. Yoğun bir şekilde takip edilmektedir. <clears throat> Sınır ili olmamız hasebiyle kaçakçılıkla ilgili de ilimizde bir takım faaliyetler gerçekleşmiş. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarda dört bin elli adet sahte para, iki adet sahte pasaport, üç adet tabanca, bir adet G üç piyade tüfeği, üç yüz altmış adet fişek, yüz on altı adet ilaç, bin yüz elli dokuz adet gümrük kaçağı sigara, on yedi şişe kaçak alkol, on üç adet elektronik sigara, on bir adet cep telefonu ele geçirerek otuz şüpheliye adli işlem tesis edilmiştir.
Rüşvet, resmi evrakta sahtecilik, kamu kurumlarına zarara uğratmak suçlarını işleyen on şüpheliye de adli işlem tesis etmek üzere işlemler yapılmıştır. Narkotik suçlarla mücadele. Yine ilde bu göreve başladığımda en başında söylemiştim. Uyuşturucuyla mücadele, madde bağımlılığıyla mücadele bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesidir. Bu iki yönlüdür. Önleyici olarak da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sivil toplum örgütlerimizle çok yoğun bir işbirliğimiz var. Aynı şekilde emniyetimiz, jandarmamız da bu suçu işleyenler hakkında inanılmaz yoğun faaliyetler sürdürüp etkin bir şekilde mücadelemizi sürdürmekteler. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında otuz iki gram esrar, iki yüz elli yedi kilo metamfetamin, on bir gram bonzai, iki adet sentetik ecza maddesi, iki adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirilmiştir. Uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal edilen sekiz şüpheli şahıstan üçü tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Trafik düzen ve güvenliğinin sağlanması kapsamında yirmi beş bin üç yüz seksen dört araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, dört milyon sekiz yüz on beş bin lira trafik cezası kesilmiş, yüz beş araç trafikten men edilmiştir. otuz dört yaramalı trafik kazasına müdahale edilmiştir. Önleyici trafik uygulamalarımız devam edecek. Trafik kazalarının önüne geçmek için her türlü tedbiri almaya devam edeceğiz. Terörle mücadele birimlerimizce bölücü örgüt faaliyetleri kapsamında doksan iki öğrenciye bilgilendirme yapılmıştır. Narkotik suçlarla mücadele birimimize en iyi narkotik polisi anne kapsamında iki yüz on kişiye, iki yüz on sekiz kişiye bilgilendirme yapılmış. Trafik birimlerimizde okullarda yüz yüze bin otuz yedi öğrenciye trafik, trafik dedektifleri eğitimi verilmiştir.